aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur? Arkadaşlar, ıp, arak, ınca, dıkça, madan, asıya, alı, reken, recesine, dığında, maksızın, re, mez ve a, a, eklerine zarf fiil ekleri denir. Re, mez ve a, a ekleri ikilemelerde kullanılır. Örneğin gelir gelmez veya baka baka. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen görmek sözcüğü fiil iken dıkça dikçe dediğimiz zarf fiile kini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Dolayısıyla bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen yerini almak ifadesi birleşik bir fiil iken madan meden dediğimiz zarf fiile kini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Bu nedenle bunu da geçiyorum. C seçeneğinde geçen sarılmak fiili R ken dediğimiz zarf fiilekini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Bunu da geçtik. D seçeneğinde zarf fiil türünde bir fiilimsi yoktur. Burada yer alan olan sözcüğü bir fiilimsidir. Bu da an en dediğimiz sıfat fiilekini almıştır. Dolayısıyla burada zarf fiil yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğe de bakalım. E seçeneğinde geçen dinletilmek sözcüğü arak erek dediğimiz zarf fiilekini alarak zarf fiile dönüşmüştür. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.